Açık Öğretim Ortaokulu 2023-2024 öğretim yılı 1. dönem sınavı 23 Aralık 2023 Sosyal Bilgiler 5, 6 ve 7. 1. Oturum 633 Sosyal Bilgiler 6. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramların özelliklerinden değildir? A. Dargın olanların barışması. B. Akrabaların birbirini ziyaret etmesi. C. Okullarda resmi tören düzenlenmesi. D. Muhtaç insanlara yardım edilmesi. Doğru cevap C. Okullarda resmi tören düzenlenmesi. Soru 2. Türkçenin derinliklerine dalınca gözlerime 18.000 evrenden daha yüksek 1000 evren göründü. Alişir Navi bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? A. Dilin, B. Bilimin, C. Eğitimin, D. Tarihi. Doğru cevap A. Dilin. Soru 3. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İslam devletini kurduğu şehir aşağıdakilerden hangisidir? A. Mekke, B. Şam, C. Bağdat, D. Medine. Doğru cevap D. Medine. Soru 4. Haritalarda yer alan yatay çizgilere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Yarım küre, B. Meridyen, C. Konum, D. Paralel. Doğru cevap D. Paralel. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye fiziki haritası incelenerek ulaşılabilecek bilgilerden değildir? A. Doğuya gidildikçe yükseltinin arttığı, B. Madenlerin kuzeyde yoğunlaştığı, C. Batı kıyılarında dağların denize dik uzandığı, D. İç bölgelerde platoların geniş alan kapladığı. Doğru cevap B. Madenlerin kuzeyde yoğunlaştığı. Soru 6. Hürkuş projesini yürüten kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. TÜBİTAK, B. Türksoy, C. TUSAŞ, D. UNAM. Doğru cevap C. TUSAŞ. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırma basamaklarına uygun bir işlem değildir? A. Yararlanılan belgeleri gösteren bir kaynakça oluşturmak. B. Sanal ortamlardan alınan bilgilerin doğruluğunu kontrol etmek. C. Kaynaklardan elde edilen tüm bilgileri konularına göre sınıflandırmak. D. Toplanan kaynakların içeriğine göre bir araştırma konusu belirlemek.
Doğru cevap D. Toplanan kaynakların içeriğine göre bir araştırma konusu belirlemek. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir kaynaklardandır? A. Petrol, B. Orman, C. Kömür, D. Toprak. Doğru cevap B. Orman. Soru 9. Çocukluğumdan beri yemek yapmayı çok severim. Tat ve koku alma duyum çok gelişmiştir. Elim çabuktur ve hızlı hareket ederim. Mesleğimin gerektirdiği özellik ve yeteneklere sahibim. Bu kişinin kişisel özelliklerine göre yaptığı meslek aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Tiyatrocu, B. Aşçı, C. Veteriner, D. Arkeolog. Doğru cevap B. Aşçı. Soru 10. Aşağıdaki kavramlardan hangisi kişinin kendini etkileyecek kararlara dahil olması, herhangi bir şeyin içinde yer alması şeklinde tanımlanır? A. Katılım, B. Yasama, C. Gelenek, D. Yargı. Doğru cevap A. Katılım. Soru 11. Popüler kültür nokta nokta sayesinde daha fazla insana ulaşmakta, böylece toplumların kültürünü etkilemekte ve değiştirmektedir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Tarih eğitimi, B. Hukuk kuralları, C. Medya araçları, D. Örf ve adetler. Doğru cevap C. Medya araçları. İkinci oturum 553 Sosyal Bilgiler 5. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk duygusu gelişmiş bir öğrenciden yapması beklenen davranışlardan değildir? A. Okulun giriş ve çıkış saatlerine uymak. B. Ödevlerini düzenli yapmak. C. Derslerini dikkatle dinlemek. D. Sınıfların ders programlarını düzenlemek. Doğru cevap D. Sınıfların ders programlarını düzenlemek. Soru 2. Milli bayramlarda ilçelerde düzenlenen resmi törenlere başkanlık yapmak ve tebrikleri kabul etmek aşağıdakilerden hangisinin görevidir? A. Kaymakamın, B. Valinin, C. Muhtarın, D. Belediye başkanının. Doğru cevap A. Kaymakamın. Soru 3. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan ilk hak aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitim, B. Yaşama, C. Sağlık, D. Dilekçe. Doğru cevap B. Yaşama. Soru 4. Ülkelerinden başlayıp Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu kullanmışlardır. Ticari hayatta aktif olan bu medeniyet tarihte ilk defa ticaretteki takas usulünü kaldırarak para kullanımına geçmiştir. Hakkında bilgi verilen medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Hitit, B. Urartu, C. Lidya, D. Frig.
Doğru cevap C. Lidya. Soru 5. İç Anadolu bölgesinin doğal bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? A. Maki, B. Orman, C. Dağ çayırı, D. Bozkır. Doğru cevap D. Bozkır. Soru 6. Sosyal medya hesaplarında ve bankacılık işlemlerinde kullanılan şifreleri düzenli aralıklarla güncellemek aşağıdakilerden hangisine karşı alınan önlemlerdendir? A. Bilinçsiz tüketime, B. Kimlik hırsızlığına, C. Medya bağımlılığına, D. Konut dokunulmazlığının ihlaline. Doğru cevap B. Kimlik hırsızlığına. Soru 7. El-Biruni'nin kurucusu kabul edildiği bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Jeodezi, B. Sosyoloji, C. Kimya, D. Eczacılık. Doğru cevap A. Jeodezi. Soru 8. Olaylar ve olgular arasındaki neden-sonuç ilişkilerini değerlendirebilmek, olaylardan çıkarılan sonuçları mantık gücü ile kurallar şeklinde genelleştirebilmek, kurallardan yasalar çıkarabilmek olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilimsel etik, B. Bilimsel düşünme, C. Bilim insanı, D. Bilim kurulu. Doğru cevap B. Bilimsel düşünme. Soru 9. Tüketiciye kıyaslama imkanı verecek çeşitte mal ve hizmetin en uygun fiyattan sunulması, satış sonrası her türlü teknik destek ve servisin tüketiciye ulaştırılması anlamına gelen temel tüketici hakkı aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilgi edinme hakkı, B. Sağlık ve güvenlik hakkı, C. Zararların giderilmesi hakkı, D. Ekonomik çıkarların korunması hakkı. Doğru cevap D. Ekonomik çıkarların korunması hakkı. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi seçimle iş başına gelen görevlilerden değildir? A. Muhtar, B. Milletvekili, C. Cumhurbaşkanı, D. Vali. Doğru cevap D. Vali. Soru 11. Tüm insanlığın mirası kabul edilen değerleri ortak bir geçmiş olarak benimsemek, tanıtmak ve gelecek nesillere aktarmak için çalışmalar yapan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. UNICEF, B. TÜBİTAK, C. UNESCO, D. TÜİK. Doğru cevap C. UNESCO. 733 Sosyal Bilgiler 7. Soru 1. Herhangi bir şeyi açıklamak için genellikle el, kol ve baş ile yapılan içgüdüsel veya iradeli harekettir. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? A. Sansür, B. Empati, C. Jest, D. Beden dili.
Doğru cevap C. Jest. Soru 2. İletişim kurulan kişiyi yargılamadan, sözünü kesmeden, o kişiyle göz teması kurarak anlatılmak isteneni tam olarak ve doğru biçimde anlamaya çalışmaya nokta nokta denir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Etkin dinleme, B. Ön yargı, C. Kaçınma, D. Geri bildirim. Doğru cevap A. Etkin dinleme. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı ordusunda kapıkulu piyadeleri sınıfında yer alır? A. Yeniçeriler, B. Silahtarlar, C. Akıncılar, D. Sipahiler. Doğru cevap A. Yeniçeriler. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin ekonomik sebeplerindendir? A. Coğrafya bilgisinin ilerlemesi, B. Gemi yapım tekniklerinin ilerlemesi, C. Avrupalıların ipek ve baharat gibi ürünlere aracısız ulaşmak istemeleri, D. Avrupalıların Hristiyanlığı yaymak istemeleri. Doğru cevap C. Avrupalıların ipek ve baharat gibi ürünlere aracısız ulaşmak istemeleri. Soru 5. Nüfustaki doğum oranı ile ölüm oranı arasındaki farkı belirten kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Nüfus yoğunluğu, B. Bağımlı nüfus, C. Çalışan nüfus, D. Nüfus artış hızı. Doğru cevap D. Nüfus artış hızı. Soru 6. Volkanik faaliyetler, deprem, sel, heyelan, kuraklık gibi afetlerin yaşandığı yerlerdeki insanlar yaşam koşullarının daha iyi olduğu bölgelere göç ederler. Bu bilgide göçe neden olan hangi faktörden söz edilmiştir? A. Siyasi, B. Doğal, C. Ekonomik, D. Sosyal. Doğru cevap B. Doğal. Soru 7. El Kanun Fit Tıp, Tıpta Kanun adlı eser aşağıdaki bilim insanlarından hangisine aittir? A. İbni Haldun, B. İbni Sina, C. El-Hazini, D. El-Harezmi. Doğru cevap B. İbni Sina. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin Osmanlı Devleti'ne sağladığı faydalardan değildir? A. Hazineye yük olmadan asker ihtiyacının karşılanması, B. Tarımsal üretimde devamlılığı sağlaması, C. Asker ve memurların maaşlarının karşılanması, D. Medreselerin kurulması için kaynak oluşturması.
Doğru cevap D. Medreselerin kurulması için kaynak oluşturması. Soru 9. Üretim süreçlerinde yaşanan gelişmeler şunlardır. 1. Elektrik enerjisi ile üretim. 2. Buhar makineleri ile üretim. 3. Dijital teknoloji ile üretim. 4. Elektronik ve bilgi teknolojisi ile üretim. Numaralanmış bu gelişmelerin geçmişten günümüze göre sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? A. 2, 4, 3, 1, B 1, 3, 4, 2, C 2, 1, 4, 3, D 1, 3, 2, 4. Doğru cevap C. 2, 1, 4, 3. Soru 10. İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edilmesine ve Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kapatılmasına neden olan olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi, B. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması, C. Büyük Millet Meclisi'nin açılması, D. Saltanatın kaldırılması. Doğru cevap A. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi küresel iklim değişikliğini önlemeye yönelik tedbirlerden değildir? A. Fosil yakıt kullanımının azaltılması, B. Temiz su kaynaklarının tüketilmesi, C. Çöplere geri dönüşüm işleminin uygulanması, D. Ulaşımda bisiklet kullanımının yaygınlaştırılması. Doğru cevap B. Temiz su kaynaklarının tüketilmesi.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.